Emineciğim, ne haber? İyiyim ben, iyiyim. Yılbaşı gecesi için bir programın var mı? Süper. Birlikte takılalım mı? Ne bileyim ben, kulübe gideriz. Bir sürü partiler var, onlardan birine akarız. Ucuz ucuz fiyatlara baktım ben. iki bin iki bin beş yüz liradan başlıyor. Bir şey değil. Çok pahalı. Senin için çok pahalı, veremezsin. Bir gece için değmez. Doğru bak, sen böyle söyleyince bana da mantıklı geldi. Alttan arama var, ben seni sonra arayacağım Emineciğim. Ben seni sonra arayacağım. Gerizekalı. Gerizekalı. iki bin lira çok mu ya? iki bin lira çok mu? Hı? Ben fakirim demiyor. iki bin lira çok diyor. Fakir. Allah'ın fakiri. Annem haklı. Annem haklı. Fakir sevilmiyor. Ben de sevmiyorum. Ben de fakir sevmiyorum. Ay ben annem gibi mi olacağım? Ay ben annem gibi mi olacağım? Hayır ya, hayır. Hayır lütfen. Bir dakika ya. Annemle alakası yok ki. Fakiri kimse sevmiyor. Evet, acıyorlar ama sevmiyorlar. Allah'ım lütfen beni fakir yapma. Ben dahil kimse sevmez beni. İlla yapacaksan zengin yap. Lütfen. Hep daha zengin, hep daha zengin. Lütfen.